Neyin derbi mi? Siz Fenerbahçe Beşiktaş maçını derbi olarak mı niteliyorsunuz?
Derbi promosu. Hocam ne diyorsun ya? Hocam ne diyorsun ya?
Her şehirde bir derbi olur.
Hocam ne ya?
Türkiye'de gerçek derbi Fener Galatasaray veya Galatasaray Fener'dir.
Sinan abi ne diyor ya?
Beşiktaş'ın olduğu derbi yan sanayi derbisidir.
Kabul etmiyorum. Sinan abi.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ben seni kırdıysam özür dilerim. Ben ilk kez Beşiktaşlar'da özür diliyorum.
Boğazıma kaçtı su ama
Ben Beşiktaş Fenerbahçe veya Fenerbahçe Beşiktaş maçı yan sanayi derbisidir demiştim, özür diliyorum. Fenerbahçe Beşiktaş maçı derbi bile değil.
Evet hocam bravo ya. Bravo hocam. Bu ya hocam ne diyorsun ya? Hocam ne diyorsun?
Yani sadede gelin.
Lütfen özür dileyin hocam.
Tamam, özür diliyorum. Az bile söylemişim. Yan sanayi derbisi değil, derbicik değil.
Ya yapma be hocam ya.
İstanbul'da oynanacak Fenerbahçe Sarıyer maçında bir kademe daha yukarıdadır desem rahat edecek misiniz?
Ama Sinan abi yapma.
Beyler bana sakın.
Yapma Sinan abi yapma.
Beyler ya. Malatya Spor Yeni Malatya'da derbidir. Rize Ardeşen Belediyesi derbidir.
hocam o kendi şehrinde derbidir.
Kastamonu Spor Cide Spor'da mı derbidir?
Hocam o kendi şehrinde derbidir.
Gerçek anlamda derbi. Aa yeter be.
İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır. Siz öyle zannediyorsunuz.
Promoyla ben sevgili seyirciler, Beşiktaş, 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 Beşiktaş.
Bunlar derbidir. Yeter ha. Maaş mı övüyorsunuz ya? Maaş mı övüyorsun Ertem?